Tandır, eski tandırlarımız yere gömülü olduğu için e, pişiren şu anda hiç kalmadı. O tandırlarımız kalmadı sadece. Biz de imkanların vermiş olduğu e, imkanlarla fırın yaptık. Fırında pişiriyoruz. Giliğimiz olsun, tandır ekmeğimiz olsun, peskimedimiz olsun. Böyle yapıyoruz. Bayanların pişirmiş olduğu tandır ekmeği beraberce pişiriyoruz. Şu an hanım pişiriyordu ama ben de yardım ediyorum. Uzun süreli Darende'de kaldığımız için, altı ay yedi ay kaldığımız için çarşıdan ekmek ihtiyacını yapmayıp buradan ekmek ihtiyacımızı yapıyoruz. Tandır ekmeği, gilik vesaire pişiriyoruz. Peskimet, börek olsun, tava olsun hepsini yapıyoruz burada fırınımızda. Evet, fırının şu an üç yüz derece olmazsa ekmek pişmez, hamur olur. Ama üç yüz dereceye geçtikten sonra rahatça ekmeğimizi pişirebiliyoruz, giliğimizi pişirebiliyoruz. Mesela tandır ekmeğini pişirirken bol alevde pişiriyoruz. Aşırı derecede alev olacak. Çünkü kızarması için. Ama giliğinki yüz derece, yüz elli derecede pişer, yanmaması için. Onun için derecesi düşük giliğin, ekmeğinki yüksek olur. Sabahleyin saat yedide yakarım, saat dokuza kadar fırın ısınır. dört yüz derece, dört yüz elli dereceyi bulunca taban ısındı mıydı ekmek daha rahat güzel çıkıyor. Gilik daha güzel çıkıyor. Hepsi daha rahat oluyor yani.
Da yapıyorsunuz.
Her yıl yaparız. Genelde Kasım ayında yaparız. Kasım ayında daha iyi oluyor çünkü. Yazın da yapılır ama isteyen yazın da yapar ama genelde Kasım, Kasım ayında yapılır. Kış boyu da yenir, bayatlamaz. Arkasından da fırının sıcağına gilik yapılır. Gilikler de aynı şekilde güzel muhafaza edilirse bahara kadar misafirlere ikram edilir. Bizim milli şeyimizdir, pastamızdır. Ekmeğin yoğrulması su ve tuz. Başka maya bir de yoğrulur. Hatta eskiden şey birisi öyle demişti. Gel, hamurunu yoğururlar gelinden kızından, komşudan fırın istersin verir ama nazınan diye de böyle şey söylerlerdi. Böyle bir şiiri de var. Bir stil yani atıyorum yetmiş seksen tane tahmini rakam çıkar, bir stil yoğrulur. Bunu ekmekçi olanlar, çok yapanlar da günde üç dört stile kadar yaparlar. Fazlası da olur. Tandırı iki saat önceden yakılır. Tut odunu ve kayısı odunu daha iyi olur. Daha iyi ısı verir. Hem duman olmaz. Onun ateşi daha iyi olur. Evet, ekmekler kurutulur. Kuru olarak muhafaza edilir. Üstü örtülüp. Yiyeceğin zaman da ıslatılıp kullanılır o şekilde. Yalnız yufka ekmek gibi değil de bu biraz daha zaman alır ıslanması. Biraz kalın olduğu için. Sadece biz yememiz için ama böyle yakın komşular istediği zaman hatırını kıramayıp yapıyoruz.
Başka bir şey katılmaz. Tandır ekmeğine un, tuz, su ve maya. Onun dışında bir şey konmaz. İsteğe bağlı çörek otu konur, isteğe bağlı mayana konuluyor. Yani onu biz koymayız, biz sadece çörek otu koyarız. Yani geleneksel olduğu için tandır ekmeğini çocukluktan beri biz severiz. Daha önce toprak tandırlarda yapılırdı. Şimdi maalesef toprak tandır olmadığı için bu şekilde işte gönlümüz geçiyor, bu şekilde yapıyoruz biz. Yapan yapan kimse kalmadı. Toprak tandır da kalmadı. Toprak tandırda pişiren de çok az. Komşu, bu tandır yaygınlaştı. Komşularımızda da var birkaç kişi de. Hem yemeğini piş, yemeğimizi yapıyoruz. Yazın işte misafirler olunca lahmacunumuz, ekmeğimiz hepsini işte yapmaya çalışıyoruz. Aslında biraz böyle gönlümüze eğiliyoruz. Ekmeğin arkasından gilik de yaparız. Bunu bu memleketten gidince Adana'da da Adana'ya gidiyoruz biz kışları. Orada da misafirlere ikram ederiz. Kahvaltıda yeriz. Bizim milli simitimiz bu simit yerine geçer. Daha dayanıklı olur, uzun süre kalır. İçerisinde de zaten zeytinyağı ve tereyağıyla suyla yoğrulur. İsteğe bağlı çörek otu da atılır içine. O şekilde yapılır giliklerimiz.